Evet. Sonra evet, şöyle adım yazayım. Berat. Kodumu da yazayım. Cinsiyeti de yazayım ve single. Evet, girdim. Aa, çok güzel oluyor. Hemen buna girmem gerek. Az kalsın ölüyordum parkurda. Evet, az kalsın ölüyordum.
Hı?
Anne gider misin?
Ay. Hı?
Tam parkurun en iyi yerindeyim anne.
Kalk oradan teyze çarpacağım.
Hayır anne.
Kalk oradan dedim.
Anne hayır.
Olacaklarına pişman olsun. Kalk dedim.
Hayır.
Kalk dedim çocuk.
Hayır anne. Bu Roblox, Roblox falan değil. Bu Roblox.
Tamam sen görürsün bakalım. Al sana al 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 al.
Hayır anne, bilgisayarı çökerttin.
Şöyle iyice
Bakayım çalışıyor mu? Anne, ne diyorsun? Ya anne. Anne ne yaptın?
böyle iyice kırayım, hiç oynayamam.
Yapma. Bakayım oynanamıyor.
Ağzı da sıçıyor şöyle. Ağzı da sıçtı.
Oynanamıyor.
Çok güzel oldu. Evet. Git Müge Anlı izle.
Hmm.
Müge Anlı çok güzel şeyler veriyor.
Ne yapacağım ya anne ya Müge Anlı'ya. Müge Anlı'yı da açmış.
Lan Müge, bari dışarıya çıkamam. Zaten markete git. Evin ihtiyacı var. Çıkıp al.
Anne yemekte ne var?
Yemekte Allah'ın belası. Aynı sen. Bamya.
Ya anne bamya sevmem biliyorsun. Ben gidip tamam.
Lan evde zaten olan yemek yok.
Ya anne tamam para ver ben gidip alayım.
Bir dakika. Yukarıya çıkıp paramı alayım.
Ne oldu anne, ne oldu? Parayı getirmiyor.
Ne kadar gidiyor?
Nereye <laughs> gidiyor? Parayı ver.
Ben tatile çok yok. Zaten YouTube'a yapıyorsun.
Bir abone olmadığını söylemiştim. Abone olmadığını.
Abone olmadığını söylemiştim be. Hadi hareket etme.
Neyse anne ben katlanamam böyle senin seslerine. Sen, sen böyle Müge Anlı'nı öldür gitmesin. Şöyle ben markete gireyim. Kasiyer abla ne haber?
Evet, benden iyi senden ne haber canım?
Ben çok eminim.
Geldim.
Evet. Annem de
Ben sana her şeyi gösteririm. Anne ne istiyor?
Yok korkma, ben alırım hepsini.
Tamam.
Şöyle ben alayım. Evet kasiyer abla, kaç lira tuttu?
Bunlar yirmi T L. Ay yirmi T L ama bugün e, e, sana her şeyi ücretsiz vereceğim.
Ya kabul edemem. Yani kasiyer abla.
Bugün öyle işte her şeyi biz e, şey ücretsiz veriyoruz.
Tamam. Bay bay.
Görüşürüz canım. İyi günler.
Ben de gidiyorum. Param da kaldı. Neyse.
Ya nerede ya benim balkonum?
Evet geldim. Aa, Buse yukarıda oynuyor. Hemen bir gidip bakayım, bilgisayar oynuyor. Benim de bilgisayarım yok. Annem sağ olsun kırdı. Buse! Bilgisayar mı oynuyorsun?
Ne? Evet.
Ben de oynayabilir miyim?
Girmişsin odama.
Hem de iki tane bilgisayarı var.
Bir burada oynuyorum, bir de burada oynuyorum.
Ya lütfen.
Git hissetme havuzuma.
Ben bunu bir kenara yazacağım Buse.
Git git git, istemiyorum seni.
Ben bunu bir kenara yazacağım. Sen görürsün.
İstemiyorum seni. Gitsene, konuşma.
İnşallah, İnşallah bunların üzerine su tökülür.
Ya git, inşallah sana olsun. Git git git.
İnşallah üzerine su tökülür.
Git dedim.
Gidiyorum. Anne gel kapıyı aç. Kapıyı aç.
Geldim oğlum. Oh, geldim. Biliyor musun Megahan'la gitmiyor. İkna ettim gitmiyor tatile.
Tamam anne. Tamam.
İstediğini izleyeceğim.
Şöyle koyayım.
Toplar yeni haberlere girdi.
Hmm.
Bana bana haberlere çıktım oğlum ben.
Aklıma fikir geldi.
Haberlere çıktım.
Öyle mi? <laughs> Anne. Anne Müge Anlı tatile gidiyormuş. Elindeki telefonu bırak, hemen ona bak. Hemen ona bak. Bırak o telefonu, bırak bırak. Bırak o telefonu.
Bakayım.
Şöyle uzağına. Evet, kendime gizli oda yaratacağım. Ve bir şeyler sipariş ediyorum. Merhaba, böyle bana bir bilgisayar ver. Tamam, şöyle parasını da vereyim. Anne sen yukarı çık çık çık. Anne telefon kırılmış sanırım.
Ne?
Yani kargocu gelmiş, hemen bakayım.
Nerede lan?
Sesini sus sus sus. Hemen bana ver, bana ver git. Şöyle parasını da ödeyeyim. Al gözün doysun.
Ay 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 bir dakika.
Ay sus! Sus! Sus kız sus!
Tamam.
Tövbe yarabbim sus.
Git git git. Nerede?
Parasını vereyim. Parasını vereyim. Al gözüne sok, gözüne sok, götünü sok. Hadi yalla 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 yalla.
Ne?
Yalla çabuk. Anne.
Aa, telefonum Sarılmadı. Ne diyor?
Anne yanlış görmüşüm. Neyse.
Kör müsün oğlum sen?
Neyse anne ben gidiyorum bir dakika.
Git git gözüm görmesin seni.
Aa, tamam.
Bok kraliçesi.
Tamam sen Müge Anlı gidiyormuş. <gasps> Müge Anlı gidiyor.
Yalancı dinledim gidiyor.
<laughs>
Yalancı.
Şurayı, şurayı, şurayı dekorasyon edelim.
Ben seni böyle mi yetiştirdim?
Evet, odamı dekorasyon ettim. Şimdi bu işi çatladı patladı. Buse. Hemen Buse'nin evine gideyim. Buse dışarıda mıydın?
Girme içeriye içeriye.
Tamam. Ne oldu Buse? Neden ağlıyorsun?
Git buradan. Git.
Dualarım kabul olmuş.
Evimde seni istemiyorum. Git bakayım.
Buse sana bir şey göstereceğim. Gel arkama gel gel. Gel Buse. Eve gel. Ay bir dakika eve gidelim.
Senin evine.
Buse, Buse buradan değil. Arka kapıdan Buse. Buse arka kapıdan.
Ya git kapıdan git.
Ya sana ne Buse? Evinizdeki o merdiveni getir, bahçenizdeki. Buse. Bir dakika Buse ben de gideyim. Buse çok sakin. Çok sakin. Sakin kız sakin.
Niye ya? Ben koşacağım özgürlük biskime.
Kız sakin. Tamam sana gel bir şey göstereceğim.
Yukarıya çıkıyorum hemen.
Gel sana bir şey göstereceğim. Gel. Bak burası benim oda.
Ne kadar küçük.
Çatla patla. Son senin iş bilgisayarın yok ne diyorsun?
Çok küçük, çok küçük oluyor.
Bak son model bilgisayar aldım. Ondan sonra arkama böyle aksesuarlar falan her şeyi aldım. Ama ben senin gibi acımasız değilim. Gel oynayalım sıra sıra. Evet önce ben oynayayım.
Hmm, Yardım edin.
Boyun kısa yani. Bir on boyum var. <laughs>
Bla bla. Çok güzel oynuyor şöyle. Ay, çok güzel oynadım.
De.
Babam bana tablet aldı. Bir de bilgisayar vermişti. Ben onunla oynamaya gidiyorum.
Aynen. De.
Şaka yaptım. Bye bye.
Aynı gidersin. <laughs> Neyse ben de oynamaya devam edeyim şöyle. Aa, bakmaktan gözlerim acıdı. Çok kötü oldu ya.
Ah, çok geç oldu. Kapı mı çaldı, bana mı öyle geldi? Bir bakayım. Kimsiniz?
Faturacı da faturanız biraz arttı da yani beş milyon civarı oldu.
beş milyon Robux mu?
Evet yani. Suyunuz yani çok.
Olamaz, bakayım siz elektrikçi değilsiniz sanırım. Aa, elektrikçi. Ne yapacağım ben?
Anneniz nerede küçük e, e, bir yani?
Annem yok, annem yok. Annem yok şimdi. Biz faturayı sonra öderiz. Tamam gidin gidin. Gidin.
E, yok şimdi olmuyor.
Gidin gidin sonra öde ödeyeceğiz. Parayı yarın alacağız biz hadi. Hadi yürüyün.
Şimdi olması gerek.
Hadi yürüyün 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 yürüyün.
Bakın e, polis attırırım sizi.
<laughs> Yürüyün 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 yürüyün.
Polis attırırım.
<laughs> Yok anne de üf, çok güzel şeyler yapıyor ya.
Nani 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 nani
Kız bu ne? Kız polis seni bu. Kız bizim.
nani.
Polis bey ne yapıyorsunuz?
Ee, bir, bir, sizin faturanız varmış ödeme.
Ne kadar?
Ee, beş milyon.
Pardon da faturacı gelmiş şu gerek.
Ne?
Yani faturacı gelmedi bizim eve.
Nasıl geldi ve e, paranızı ödemediniz, bana çağırdılar.
Ne alaka? Niye hayır? Ne yapacaksınız şimdi? Kaç Robux?
beş milyon Robux.
Ne? Şaka mı polis bey? Yani şaka sırası mı?
Şaka, şaka mı yapar?
Tamam bize her zaman...
Şaka yapar gibi benim halim mi var hemen?
Nasıl benim oğlumun tamirci bilgisayarı kırıldı? Bize her zaman bir Robux geliyordu o zaman. Bir.
A,
Ay bana bir şeyler oluyor.
hanımefendi.
Ödemiyoruz, ödemiyoruz.
Ya, mecburen o zaman e, sizi e, e, bağlamamız, yani polise götürmemiz.
Hayır. Nezarete götürmeyin.
Ya parayı verirsiniz ya hapse atarız.
Tamam tamam, oğlumun haberi o, oğluma söylersiniz. Ben gideceğim. Hmm. Gidiyorum ben. Oğluma da haber ver.
Hadi benim, hadi hadi. Hadi bak.
Oğluma haber vereyim ya hiç olmazsa.
Ya ben sana haber veririm hadi.
Hmm. Tamam git. Ay. Ben benim benim.
Ya düşsene oradan.
Hmm.
Şöyle götüreyim. Zıbar ya zıbar. Senin ben şeyini mi bekleyeceğim?
Hmm. Hadi. Arabam çalışmıyor beyefendi.
Bir dakika gidiyorum.
Polis ve bu ne araba almışsınız kız?
Zız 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 zız.
Kız bu ne araba?
Şöyle arabayı fark edeyim.
Gidiyorum ben.
Çık çık gel gel.
Benim, benim ellerimi bağlayacaksınız.
Ağlama lan, ağlama sırası değil.
Ee, elimi de bağladınız böyle işte.
Gel gel gel.
Bak sizi öldürürüm. Girin girin gir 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 Allah'ım ya.
Girdim.
Siz bir sayfa girdiniz.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Geldik.
Bugün arkadaşlar ve anne oğul videosu çektik.
Ee, yeni... Evet. Arkadaşlar benim kanalıma ve Berat'ın kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Öptüm sizi.
Görüşürüz.